Herkese merhaba.
Merhabalar. Bugün Okazaki Kale'deyiz. Okazaki Kalesi Japonya'da ünlü bir yermiş. Çünkü Japonya'yı bir araya getiren neydi?
Tokugawa Ieyasu doğduğu yer.
Tokugawa Ieyasu doğduğu yer Okazaki'ymiş. Burada ilginç bir şey. Hani bizim filmlerde gördüğümüz kalelerin etrafında su kanalı olur ya düşman geçmesin diye. Burada onu görüyoruz. Şöyle bir göstersin arkadaşımız.
Burası öyle.
Burada dolayısıyla su olduğu için düşman buradan gelemiyormuş. Dolayısıyla bizim için, benim için de ilginç bir görüntü. Bakalım.
Evet, neler var? Bakacağız. Bu arada şimdi Japonya'da bu Tokugawa Ieyasu dizisi var. Çok popüler olduğunu duyuyorum. Onun için burası şimdi yani çok insan geliyorlarmış. Bir de yaz tatil, çocuklar da burada. Hadi bakalım. Tatlı bile böyle şogun <laughs> desenler.
ゴールドキウイとマンゴー、両方入って
Shogun tatlı.
Evet evet. Komik. Bu da Ieyasu kafeymiş. Bunlar. Orası Okazaki Kalesi. Küçük aslında. Eşim buradan biraz hediyelik eşyalar bakmak istiyor. Öyle. Sanırım öteki taraf müze değil miydi acaba? Müze var. Bu taraf
Burada ne var?
hediyelik eşyalar satıyordu.
Saat.
Aa, büyük saat. Buraya kadar geldik.
Değil mi?
Kaleye de gitsek mi?
Efendim?
Şimdi.
Nereyi?
Şimdi burası kapalı.
Burası ne bakalım. Ha.
Aa, 無料開放中って書いてある。Bedavaymış. Ne? Bu taraf. Bu nereden? Çok sıcak. Böyle kaleye gitmek istiyoruz. Bu taraftan mı acaba? Kale orası. Giriş burada. Şöyle.
Dizi oyuncularının resimleri herhalde bunlar.
5 yaş üzeri ücretli. 300 yen.
İyi.
Tamam. Ah, bu bile beni yordu. Bu merdiven. Bak şöyle. Okazaki Kalesi eskiden yani bu kadar büyük bir şeymiş. Şöyle.
Bu kimin acaba? Öyle bir şey kafasında. Katana. Edo döneminde Okazaki böyleydi diyor. Binalar da böyle. Burası Tenshukaku. Çok sıcak. Ay. Ay esiyor. Öyle. Samuraylar da bu manzarayı görüyor muydu acaba? Şöyle. Güzel mi?
Gerçekten çok güzel. Yani mimari çok güzel. Bir de etrafında su kanalı ile birlikte çok güzel görünüyor. Ormanın içinde bir kale.
Ama dışarıdan yani düşman geldiyse çok iyi görünüyor. Nasıl korku?
Yüksekte olan her zaman avantajı vardır.
<laughs> Buradan görüyorsun. Buna pirinç, bu ne diyorsunuz buna? 60 kilo.
Oha.
Nasıl?
Çok ağır.
Çok mu ağır?
Of.
Bu şekilde depoya koyuyorlardı. Öyle
Ama muhtemelen sırtına yüklüyordu böyle.
olabilir.
Değil mi?
Ya da iki kişi mi taşıyordu bilmiyorum.
Yani şöyle. Şu.
Benden ağır ama senden hafif. <laughs>
Ama sırtına mı alıp böyle gidiyordu acaba?
Nasıl yapıyorlardı? O diziyi izlememiz lazım. <laughs> Sağ olun.
Şöyle mi acaba? Dur bakalım. Hay. Haydi. Böyledir herhalde. Yoksa eliyle öyle taşımaz.
Ya hayır hayır hayır. Sen yarın uçağa biniyorsun. Öyle yapmaman gerekiyor.
Ha?
Uçağa biniyorsun yarın.
Kaleden çıktık. Nasıldı?
Güzel, çok modernize edilmiş bir kale bence.
Evet. Ne?
Yani tabii okursa insan çok güzel bir kılıçlar olsun, o zamanki yaşayan insanların nasıl yaşadıklarına dair şeyler güzel anlatılmış ekranlarda, dijital ekranlarda. Tabii İngilizce biraz daha iyi olabilir. İngilizce dil desteği olsa daha rahat olur belki. Belki vardı, biz belki detayına bakamadık ama güzel yani en azından o dönemi anlamak için toplu ve küçük bir yerde her şeyi topladıkları için bence güzel.
Evet. Hmm.
Yani genelde bu tür müzelerde çok büyük oluyor.
Ha, bu küçüktü.
Aynı şeyden bir sürü oluyor. Burada öyle değil. Kılıç varsa bir iki tane var. Mesela kocaman bir samuray zırhı sadece bir tane vardı.
Ha.
Dolayısıyla size kısa zamanda birçok şeyi görme imkanı sağlıyor. O yüzden güzel.
Ha, anladım.
Yani normal müzelerde gibi aynı şeyi tekrar edip de kocaman bir alan içinde sizi yormuyor.
Ha, anladım.
Teşekkür ederim. Güzel bir tecrübeydi.
Yani <laughs> iyi, o zaman görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Bence öyle.